tuhaf olduğunu biliyorum. Ama bir günde bütün hayatım değişti. Gökyüzünden kartlar yağmaya başladı. Yağmur gibi iniyorlardı. Önce onların nereden geldiğini ya da onları kimin gönderdiğini bilmiyordum. Tek bildiğim normal oyun kartı olmadıklarıydı. Ve bu dünyanın her yerinde gerçekleşiyordu. Kuzeyde, güneyde, kartlar her yere indi. Dünyanın dört bir yanından arkadaşlarımla Bakugan adlı yeni bir oyun icat ettik. Sonra kartlar güçlerini gösterdiler. Her kartın onu yere attığınız zaman içinden kendi canavarı çıktı. Mücadeleler zorluydu ve yanlış kartı seçtiğiniz zaman hem mücadeleyi hem de içindeki canavarı kaybediyordunuz. Ama bu hikayenin sadece yarısıydı. Vestoria denilen paralel bir evrende çok daha büyük bir mücadele gerçekleşiyordu. Benim adım Dan ve arkadaşlarım Runo, Marico, Julie ve Bay Havalı Şum ve Elise ile birlikte What are you gonna do? The odds are stacked against you. Back against the wall, gotta give it your all. This is the final stand. bugan savaşçıları bugan mücadele başlıyor anne ben geldim daniel yemeğin dolapta ve sakın bulaşığı yıkamayı unutma Teşekkür ederim anne. Hemen geliyorum. Tamam. Zulamı kontrol edeyim. Hmm. bakalım. Bunu alacağım. Ha. Sağ Evet, bunu da almalıyım. Hazırım. Daniel, yemeğin hazır ve soğutacaksın. O zaman neden dolaba koydun anne? Bana ukalalık yapma delikanlı. Özür dilerim. Nereye gittiğini sanıyorsun sen? Görüşürüz. <laughs> <laughs> Affedersin geç kaldım. Ben de korkup gelmeyeceğini sanmıştım. Rüyanda görürsün Akira. Umarım yanında destek getirmişsindir. Ona ihtiyacın olacak. Benimle karşılaşmayacaksın deneyeceğim. Ha, bence bu pek adil değil. Küçük kardeşim iyi olduğunu söylüyor. Gerçekten ne kadar iyi olduğunu öğrenmenin zamanı geldi. Evet ben iyiyim. Peki ya sen? Sen ne durumdasın? Adım Shuji ve ben bir Saptera uzmanıyım. Şaka mı yapıyorsun? Saptera konusunda bir bilgim yok. Hmm, harika. Var olmayan bir canavarı karşı nasıl savaşacağım ki? Almayı bırak. Pekala. Karşılaşalım. Ama seni uyarıyorum daha önce hiç kaybetmedim. Tatlım ben geldim. Hı? Seni bu kadar erken beklemiyordum. Evet tatlım eve bir şeyler atıştırmaya geldim. Ah, puding. Hazır mısın, değil misin? Başlayın. Bak buradan. Sağ, Sağ açıl. Ah, İçi kartı hazır. Hazır. Ha! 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 hazır mısın? Geliyorum. Bakugan kalk. Ha! ha! Kal! ha! Ürkütücü! Hoş geldin den. Rakip Saptera Mantris. Güç seviyesi 270G. Başka veri bulunmamaktadır. Ha, harika. Pekala. Terra dünya adını ve güç seviyesi 270. En azından canavarın gücünü biliyorum. Ama karşısına kimi çıkarmalıyım? Küçük böceğini ezeceğim dostum. Bakugan! Kalk! 3 seviyesi 3-2-0-G! Bakum mücadelesi! Harika! Geçiş kartı açıl! 420G'ye yükseldi. Bu hiç iyi değil. Ah. İşin bitti. Birinci mücadele bitti. Saptera Mantris kazandı. <laughs> Ha, bu çok kolaydı. da bir destek alttan daha çabuk devrildin. İşini bitirme zamanı geldi. Bakugan, sal! Kendinden çok eminsin öyle mi? Hazır olsan iyi olur Shuji. Çünkü yenileceksin. Bakugan savaşçısı!

Beraber olduk. Uzun sürmeyecek. Geçit kartı hazır. İkinci round başlıyor. Bakugan kalk. Yetenek kartı etkin. Saurus parla. Aa! Hı? Hayır. Hayır, bu olamaz. Çok üzgünüm ama Saptera metresi kaybettiğin gibi görünüyor. Ve yanılmıyorsam bir ufak mücadeleden sonra senden tamamıyla kurtuluruz. Bunu göreceğiz acemi. Geçit kartı hazır. Akugan savaş! Bakugan, savaş! Eçit kartı açıl. Yetenek kartının zamanı geldi. Dilimleyici. Vay canına, çok etkilendim. Ama elinde bir ası olan tek kişi sen değilsin. Ukala çocuk. Karşı yetenek etkin. Çerçeve ateşi. Oyun sona ermiştir den. Sanırım kazandım ha. Bu dingim. Bütün gün hayalini kurmuştum. Ah, <laughs> ah. Bunda inanılmıyorum. Onu yeneceğine söz vermiştin. Ne oldu? Üzgünüm. Çok kolaydı. Sakın ayrılmayın Bakugan hemen devam edecek. Şimdi Bakugan'a dönebiliriz. Sanırım onu gizli silahımla yandım. Çerçeve ateşi. Beni görmeliydiniz. Gerçekten harikaydım ama en iyi Bakugan savaşçısından başka ne beklersiniz ki değil mi? Her neyse. Dünya sıralamasına baktım ve 121. sırada. Bu imkansız Runo. Bunu kendim görmeliyim. Bakıyorum. Heh. 117. Aa, lütfen sakin ol. İlk ona girdiğin zaman konuşuruz seninle. Seni neden dinliyorum ki ben? Sıralamada bile değilsin. <laughs> Aa, gerçekten çok olgunsun. Aa, seni harikasın. 117. sıra bir günde 4 sıra. Nuri'den büyük bir öpücüğü hak ettin. <laughs> Canım yandı. Ekranı ıslatmayı bıraksana. Ben bir savaşçıyım. Erkek arkadaşın değil. Anaokulu çocukları gibisiniz Harikasın Aa. Deniz. Ben senin en büyük hayranım. <laughs> ben bence sen şuna konsantre ol. O birinci sırada ve birkaç yıl sonra onu yenebilirsin dostum. Bu birkaç yıl mı? Onunla daha önce mücadele edemez misin peki? <laughs> o şapşalı yenebilirim. Hava atmak istemiyorum ama şimdiye kadar kimse beni zorlamadı. Dikkatli ol şun. Çünkü seni ben yeneceğim dostum. <laughs> Bu amatörlerle karşılaştığım sürece birinci sırayı tutmak çocuk oyunu. Ciddi bir rakibe ihtiyacım var. Bestoria boyutundaki gücü gerçekten anlayan birini. Henüz gündeki insan Bakugan'ın sadece bir oyun olmadığını anlasa ve benim evrenin Vestoria'da daha büyük bir mücadelenin gerçekleştiğini bilse. Altı dünyadan güç alan bir evren. Her dünyanın kendi elementi var. Dünya elementinin adı Sapter. Işık elementi, Eos. Aranlık element, Darkus. Aquos ya da insanların değişine göre su elementi, Rüzgar elementi, Ventus. Ve ateş elementi, Aidas. Naga, bekle! Yolumdan çekil Drago. Neden bütün bu gücü elde etmek istiyorsun Naga? Onun sonunda yok olacağını biliyorsun. Sessiz ol. Neler hissettiğimi bilmiyorsun. Bizim dünyamızı tanımıyorsun. Sanırım Michael dedikleri insanın arkasında sen varsın. Onun nereden bulduğunu bilmek istiyorum. <laughs> Bunun ne olduğunu biliyor musun? Bir portal. Evet. Gücün kaynağına götürüyor. Ama nereye? Bestoria e boyutu. Ha? Tekrar karşılaşmak istiyorum. Sen kaybetmeyi çok mu seviyorsun? Sessiz ol! Ya karşılaşırız ya da yumruklarımı dinlersin. Evet. Bakugan, Bakugan sağa, sağa açıl. açıl. Hadi bakalım. Bakugan savaş. Bakugan kalk. Olamaz. Aa, i̇nanamıyorum. Darkus canavarını nereden buldun sen? Sana bir infücü vereyim evlat. Neden bana Darkus efendisi demiyorsun? Çok beklersin. Sana mağluptan başka bir şey demem ben. Aa, bu kadar yeter seni küçük yaratık. Hazır mısın değil misin? Tamam. Bana sadece bir dakika ver. Hangi canavarımla savaşsam... ...küçük mü büyük mü? Buldum. Bakugan savaş. Ne? kan. Kalk! Ah, şaka yapıyorsun. Bu mu? Elinde başka bir şey yok mu yani? Hey, kimse sana büyüklüğün önemli olmadığını söylemedi mi? Anlaşıldı. Şimdi işini bitireceğim bu ukala çocuk. kan. Savaş! Tarkun! <laughs> Stingleştirişim! <laughs> Darkus Stringleş Güç seviyesi 330 g Saurus güç seviyesi 280 g Daha fazla güce ihtiyacım var Atudan geçit kartı açıl Saurus'un güç seviyesi 3 1 gye yükseldi Heh, bu hiç iyi değil. Saurus'a 20G daha güç vermezsem canavarım yok olacak. <laughs> Güzel bir dayak nasıl bir hismiş? Söylesene denicik. Hey, bu mücadele henüz bitmedi. Evet, evrenin merkezine geldim. İnanılmaz. İşte oradalar karşıt güçler, sonsuzluk ve sessizlik. Onlar bu boyutu dengeliyor. Bu iki enerjiyi çekebilirsem... <laughs> ...el birleşebilirim. Ve birlikte dünyaya ve Vestoria'ya hükmedebiliriz. Güç. Bu inanılmaz bir güç. Harika. Güç. İçimde sonsuz güç oluşuyor. Hayır. Ne oldu? Çok fazla negatif enerji birikti. Tekin kontrol edemiyorum. Ne çok fazla? Hayır. Yeterince pozitif enerji yok. Kontrolden çıktı. Hayır. Hayır. neler oluyor böyle? Naga. Bunun naga yapıyor olmalı. Aa! aa. Arkus Bakugan'ın Pyrus dünyasında ne yapıyor? Bu çok tuhaf. Ne? yeni bir boyut Bakuganlara güç veriyor. Maç sahasının ortasında. Bakuganımın alevleri neden daha büyük? Bunu daha önce hiç görmedim. Bakuganım çok güçleniyor. Hı? Bu gerçekten çok tuhaftı. Bu kadar oyun yeter. Bu maçı bitirme zamanı geldi. Markus Dinglech saldı. Hey Şuji, ne oldu? Sustun. Küçük Stingleş'in baskıya dayanamayacak galiba. Komut kartı, dörtlü mücadele etkin. Şimdi. Hazır mısın Şuji? Partiye birkaç bakugan daha davet ettim de. Yetenek kartım değişiyor. İnanamıyorum. <laughs> Vay canına. Bu bir Dragonoid kartı değil mi? Ha? Bunlar vizyonunda gördüğüm canavarlar. İnanamıyorum. Mantıklı olmalısın. Ha? Ne? Bunu kim söyledi? Ha? Sen mi söyledin? Bir rüper. Bu kadar geçer. Sessiz çekirdeğin negatif enerjileri mantığını silip süpürmüş. Kulaklarım bana oyun oynuyor olmalı giderek artıyor. Ejderha gücü! Sen iyi misin? Yine kaybettim. <laughs> Anlayamıyorum. Bakugan'ın bir oyun olduğunu sanıyordum. Daha fazlası olmalı. Ve ne olduğunu bulmak zorundayım. Tamam, içerideysen benimle konuş. Bu olayı anlamak istiyorum. Aa, bu çok saçma. Bu sadece bir oyun. Ama duydum. Onu konuştuğunu duydum. Değil mi? Aa, hayır. Aklım kaçırmış olmalıyım. Hmm. Ama onu duyduğuma neredeyse eminim. Neyse. Sorun değil. Ama bir Dragonite olduğuna göre adını Drago koyacağım. Güzel. Yeni adım bu dostum. Umarım beğenirsin. Bir an gerçekten konuştuğunu sandım. Değil mi? Ama daha az soda galiba. İnternete girme zamanım. İyi geceler Drago. Gel geldin. Merhaba. Buna inanamayacaksınız ama... E, ...şu C isimli bir çocukla karşılaşırken Bakugan'ımın konuştuğunu sandım. Olamaz. Sen de mi? Anlayamadım Runa. Başkaları da mı duydu yani? Bakugan sayfasına gir. Herkes bundan söz ediyor Can. <laughs> Buna inanamıyorum. Gerçekten Runa'yla Bakugan'la konuştuk. Gördün gerçekten konuşmuş. Peki Bakugan dünyası düşündüğümüzden fazlasıdır. Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde okulda Drago'yu konuşturmaya çalışıyorum. Ama başım öğretmenimle derde giriyor. O bunu anlamıyor. Dragon'u sadece bir oyuncak olduğunu sanıyor. Sonra yeterince sorun yokmuş gibi Masquerade diye bir çocuk geliyor ve herkesin Bakugan'larını yok etmeye başlıyor. Savaşçılar, Masquerade ve Reaper'la karşılaşıyor. Bakugan, savaş! Savaşçı